Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizde en iyi illaoi build'i çekmek istedim. Aslında en iyi illaoi build'i diye bir şey var mı? Onu söyleyeceğim. Illaoi'nin ben şu an 3 tane 4 tane build'i var ve en iyi build'i genelde karşıya göre oluyor. Onu anlatmak istiyorum size.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Girdiğimde şu an ekranda görüyorsunuz, biliyorsunuz hortlak oynamayı çok seviyorum. Çünkü şampiyona tanklık kattığı için zaten dünya birincisi olduğumunda ekranda gelecek şampiyonda daha önceden. Şu an aktif olarak değilim ama daha önceden oldum. Şimdi arkadaşlar karşıda tank hero'lar varsa ilah sindiren. Karşıda sizin içinize giren hero'lar varsa kan içen. Hız kesen eskiden alınıyordu, hız kesen artık gitti biraz daha. Yani kan içen ve ilah sindiren arasında gidip geliyoruz sürekli. Yani karşınızdaki ölmeyecek kadar tank bir ise ilah sindiren alabilirsiniz ama bu maç büyük ihtimal kan içen alacağım. Çünkü Kha'Zix de içime girebilir. W açmış Kemal, o bizim için problem değil. Hemen devam edelim şöyle farmlara vurmaya. Erken 2 olmaya özen göstereceğim, onu da unutmayın. Erken 2 önemlidir her zaman. Şu farmları niye kaçırdım bu kadar bilmiyorum ama çok önemli değil. Şöyle bakın, Q'yu da denedik. Erken 2 olmaya çalışıyorum ana takısa. Önce ben vursam güzel. Şimdi musibetim de var. Tamam, biraz damage vuracağız. Tamam. Erken 2'yi aldık gördüğünüz üzere. Yine her zamanki gibi. Bu erken 2'yi başarırsanız adamı döversiniz takasta. Şöyle tık. Q'yu da vurdum. Güzel. Erken 2'yi yine almaya çalışıyorum. Adam beni dövmekte büyük hata yapıyor. Çünkü neden derseniz 2 olamayacak ve 2 olamayınca tak dayağı yiyecek böyle. Yalnız Camille da güçlü bir çar olduğu için o da bana vurabiliyor ama önemli değil. Yine adamı dövdük. Şöyle ittirelim hemen. Şöyle hemen buraya da bir tentacle çıkardık. Tamam. Camille'ı kule altına ittik. Şimdi orada zor farm alacak. Burada dikkatli olmamız lazım. Şimdi karşı jungle bu tarafa gelirse bizim jungle'ın da aslında counterlamasını isteriz ama bizim jungle'ı tanımıyorum. Şöyle bir W atalım. Tamam, güzel, burayı aldık. Bir tane de pot bastık. Şöyle W ile vurduk, hop Q attık. Bakın E de geldi. Gördüğünüz gibi komboyu düzgün attığım sürece direkt ölüyor adam. Şöyle vurduk. E ile girebilir, şu an skill'lerim yok ama bu giriş onun için hatalı da olabilir. Çünkü iki tentacle var burada. Evet, tentacle arasına giremez. Ignite girmiş ha. Ben Ignite'ini hesaba katmamıştım. İyi oldu bu. Şimdi çıkmam lazım buradan. Burayı pushlayıp çıkacağım buradan tabi. TP atacağım. O TP Ignite, biz de TP Flash'ız. Bizim flash duruyor. Onun Ignite'i gitti. Word. Word. Kötü bir durum yok şu an. Buraya gelebilir. Flash'ım var, unutmayalım. Adam burada dayak yiyecek bayağı. Girmeyi denerse bakın flash deyip hop W'yi vurdum. Öl lan, öl lan. Hayır. Ölmedi, manası da yok. O benden önce bana vurabilir mi diye düşünüyorum da. Kha'Zix geldi, yandık arkadaşlar. Yani işte jungle diff olursa böyle olur. Önemli değil, önemli değil. Ölelim. Sorun değil, ölelim. Asist aldı Kevin. Normalde alamazdı biraz daha koşsam. Ben alamaz diye düşündüm ama Slovya'da önemli değil. Buraya TP atacağım. Çok unlucky oldu. Ben hemen şu kan içen itemleri alalım. Hemen TP yedim. Kha'Zix gelecek yine. Onu söyleyeyim. Şöyle last atıyorum. Kha'Zix E çekip Kha'Zix'e döveceğim. Ya unlucky oldum. Önemli değil. Allah'ı istediğiniz kadar ölün. Adamdan farmda öndeyse sorun yok. Şu an öndeyim. Ve adamı dövebilecek güçteyseniz yine problem yok. Ben adamı dövebilecek de güçteyim aynı zamanda. Kha'Zix bir daha bana gelecek. Gragas bot side'da, o benim için yine kötü. Çünkü ward atsam bile bak Kha'Zix gelecek.
Ya ikisini birden kesmem imkansız gibi şu an. Çünkü neden? Level'ım önde değil. Kha'Zix kill aldı oradan. Sıkıntılardayız. Evet bakın girdiğine göre Kha'Zix buralarda. Evet dedim ben. Şöyle bir W atalım Kha'Zix'e doğru. Ölmeyiz umarım dedim ve öldük büyük ihtimal ama bakalım belki ölmeyiz. Hop ölmedik. Kha'Zix'i hatta kesebilir miyim? Kha'Zix'i kovalıyorum. Güzel. Tentacle vurdu ama yok yok buradan devam edemeyeceğim. Allah Allah ne belasız oğlum ikiniz. 2v1 oynuyoruz oyunu ya. Yine gelecekler. Yine gelecekler. Base atmam lazım. Wave kime yetiyor? Wave çok kötü kaldı. Bana yardım lazım ya. 2v1 attığım için yardıma ihtiyacım oluyor genelde. Ya normalde çok rahat bir şekilde keserim ama 2v1 oynamak zor. Yani şimdi Camille da girdi. Şöyle vuruyorum ama yani lifesteal de yaptım ama öldüm ben. Tamam birazdan bekleyin. 2v1'i size ödeteceğim dostlar. 2v1 atıyorlar. Şu an öldük yine. Sorun değil, problem değil. İşlerinden geçeceğim. Devam. Ayakkabı alıp hızlı lane'e koşalım. Manyaklar mıdır nedir ya? Bu videoda sizden 1000 like istiyorum. Bu maçı taşıyacağım. Göreceksiniz ama siz de like'ları atın lütfen. K'da daha gel kanka yazalım hemen. K'ya da daha gel kanka yazdık. Bir gelsin. Onu biraz daha pataklayalım. Daha top lane'e gelsin bakalım neler oluyor burada. Hemen şöyle devam edelim. Biraz jungle defeat'liklerimizi de hissettik ama problem değil. Hemen şuradan devam ediyorum. Aa, Veigar da takıma sövüyor. Ben mesela bak ben Veigar yerinde olsam atıyorum benim de takıma sövmem lazım. Bu küfür yanlış arkadaşlar. Çoğu kişi bir video çekmiştim TR server rezaleti diye. Küfürü savunmuşsunuz. Arkadaşlar küfür doğru bir şey mi? Ya ayıp yani, küfürü savunanlar da ayrı bir değişik. Yani küfür savunmak nedir ya? Neyse sıkıntı yok. 6 olacağız, agresif oynamaya devam ediyorum. Kha'Zix YS gelsin. Camel'dan korkum yok biliyorsunuz. Benim Allah'ı korkmaz. Korkutur diyelim. Şimdi şöyle agresif oynuyorum. Gel bakayım Camel'cığım. Ne yapacaksın? Merak ettim. Gördüğünüz gibi Camel'ı burada yine dövdük. E çekmemiz yetiyor. Tamam şunu kestik. Şimdi burada bir tane tekil daha bakın. 3 tane tekil arası bir dive atmadık mı Camel'a? Atabiliriz de. Girerse atarım. Sorun olmaz. Şöyle bir E. E'yi de çektik. Camel hadi abini bir daha çağır koçum. Çağır bir daha abini de görelim hadi Camel. Camel sabaha kadar abisi çağırsa yine bizi kesemez şu an. Çünkü adamı kule altına kilitledi. Kha'Zix geliyor yine, yolda gördüm. Gelsin bakalım neler olacak şimdi. Ben dive atarım Kha'Zix yerine kadar zaten Camel'a büyük ihtimal. E'yi kaçırmasaydım atardım. Şimdi Kha'Zix gelecek. E'mi 12 saniye E'mi stacklemem lazım Kha'Zix yerine kadar. Ya E'm olması lazım Kha'Zix geldiğinde, yoksa ölürüm. Kha'Zix şurada şu an. İşaret attığım yerde. E'me de 4 saniye var. Ninja tabi alsaydım ölmezdim ama Ninja tabim de yok. Şimdi agresif oynayacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Veigar da mı yürüyor oğlum? Bir yavaş, bir yavaş. Hepiniz de gelmeyin ya. Ya 5 kişiyi de kesemem bu dakikada. Durun sakin, daha dakika late olmadı. Camel oradan geliyor. Kha'Zix var arkasında eminim. Derken aa niye öyle oynadı? Ah be ben dümdüz gelir dedim Kha'Zix'le birlikte. Tek miymiş? 160 gold daha aldık. Aim bekliyorum bakın. Kha'Zix aim yokken gelirse öldüm. Ama aim varken gelirse keserim. O yüzden aim bekliyorum. Şöyle E denedik. Q denedik pardon. Camel agresif oynarsa E çekip keseceğim. Tamam Camel'cım. O hatayı yapamazsın. Ya giriyorsan tam keseceksin ya da dayak yiyeceksin. Bizde böyle. Allah'ın kuralı budur. Evet Kha'Zix geliyor. E'ye ihtiyacım var şimdi.
Hemen şöyle oynadım. O öldü mü? O öldü, evet. Hop. Çekemezsem ah sonunda keseceğim, sorun yok. Bizim için Word Kha'Zix lane'i donduruyor bu sefer de. Allah'ım ya. Ağlama kanka, yat aşağı yat. Ağlıyor bir de. Kha'Zix'in lane'i dondurması benim oyunumu bitirmeye yönelik ama problem değil yine. Ninja tabi bitti. İlah sindiren itemlerini alıp tek atacağım. Devam. Lane çok kötü kaldı ama sorun yok, halledeceğiz. 2v1 oynuyorum, görüyorsunuz. 2v1 taşıyacağız. Bir de 2v1 oynayıp konuşması da beni ayrı tilt ediyor hani böyle. Aa, ezik çarı falan diyor. Aa, adama bak, ezik çarı falan diyor arkadaşlar. <laughs> Başka çarı oynasam yine içinden geçeceğim. Haberi yok. Sıkıntı yok. Ağlamaya devam yazalım. Devam edelim. Ağlamaya devam yazdım. Devam ediyorum. Ultimi bekleyeceğim şimdi. Çünkü Kha'Zix buralarda bir yerde olabilir. Kha'Zix bana girerse bununla birlikte ultisizken ölürüm. E'm de yok. Tentakillerim de yok. Bekleyeceğiz şimdi. Kha'Zix burada olabilir ya. Bu çok agresif oynuyor çünkü. Tamam güzel. Lane bizim istediğimiz gibi. Şu çalıya bakayım, Kha'Zix çalıda mı? Denedik E'ye çekmeyi. Tamam girsin. Önemli değil. Önemli değil. Dövemez. Pırıltı bak. Pırıltı build'inde, İlah build'inde E'yi kaçırsanız bile damage atabiliyorsunuz. Çünkü pırıltınız var. Bakın. Gördünüz mü damage'i? Yine güzel bir şey vurduk yani. Tabii ki de E kaçırdığımız için adamı kesemeyiz. O ayrı. Ondan bahsetmiyorum. E'yi yine kaçırdık. Girerse buraya kuleden de itleyecek. Önemli değil. Tamam. Sorun değil. Buraya bizim jungle ilk defa geliyor atıyor ya. Gelse de gelmese de zaten biz 1v2 oynuyoruz. Problem değil. E'ye çekersek yine keseriz. Buradan atlayabilir. Atlarsa bayağı vuracaktır. Oğlum neyden yardım istiyorsun kanka orada? Ney? Allah Allah, yardım istiyor bir de bizden utanmadan. Bekleyeceğim. Camille'ın bana atlamasını bekliyorum E'ye çekmek için. Çünkü atlarken garanti çekebiliyoruz. Oğlum ne yapıyorsun? Kha'Zix mi burada? Kha'Zix'i tamam güzel yordu adam. Aa, flash attı Kha'Zix. Tamam, Akali yakalar herhalde oradan bir yerden. Ultisi de geldi. O Kha'Zix'i yakalayıp kesebiliriz diye düşünüyorum. Ben asist alacağım zaten. Tamam güzel. Bizim takım orayı kazandı. İlk defa bizim takıma birileri geldi. Bence girmeyin. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Hayır. Arkadaşlar ne yapıyorlar? Neden? Neden girdiklerini merak ediyorum ya. Hop tak kestim. Ölüyordu az kalsın. Oğlum niye oraya giriyorsun? Gerek mi var? Adam zaten gelemeyecek. Manyak gibi girdiler, sorun değil. Hemen şurayı pushlayalım. Ya biraz trolldü. Bayağı bir trolldü. Biraz değil ama ben şimdi burada altınları alacağım için sıkıntı yok. Hallettik sorunu. Hop R flash attım. An R flash'ta şeyde kaldık. Adamda kaldık. Öldü o büyük ihtimal. Şunu öldürünce ona da tentacle vuracak. Öldür Gragas. Güzel. Tamam onu da kestik. R flash gitti ama onu da kestirmeyi başardık. Kalmasaydı M'de sorun olmayacaktı. Bak yine tapa Kha'Zix, Camille TP. Herkes tapta. Herkes maşallah gelin. Ben devam edeyim itemlere. İşlerinden geçeceğim zaten almaya. En iyi build'i de söyledik bu arada. Kaniçen alabilirsiniz. Mesela bu maça Kaniçen de gidebilir. İlah sindiren de. Ben 1v1'de atacağım için, içime girmeyecekleri için ilaç sindirene döndüm. Normalde Kaniçen alacaktım ama adamın içime girmesi çok önemli değil. W ile kesebilirim adamı. TP'yi attım şimdi hemen. Şurayı hemen alalım. Şöyle şurayı da temizleyelim. Bakın şuna W atacağım, onu da öldürteceğim de biraz geç kaldık. Şimdi Kha'Zix vadideymiş. Karşı Veigar ötüyor <laughs> Ataka takımını.
Şimdi ben şuraya bir ward atmak istiyorum. Tamam, güzel ward'umuzu attık. Kha'Zix vade aldı. Burayı açarsa 5 plate var. Burayı açacağı sanmıyorum. Neden girdi? Çünkü Kha'Zix buraya yakın diye. O güzel dodge. Tamam, önemli değil. Bakın gördüğünüz gibi W ile vurduğumuz zaman biraz daha olsun hasarı absorbe ediyoruz. Yani karşılıklı hasar veriyoruz. E'ye çekmemiz lazım. Önemli. Kaçırmamamız lazım E'ye. Tamam, mid'i açmış. Okey, benim için sıkıntı yok mid'i açtıysa. Kha'Zix buraya gelmiyor demektir. 1v1 atacağız ama kankam sen bunu yersen ben seni o zaman base'e gönderirim Camille. Hop, base'e giden bir Camille var karşıda. Tamam, agresif oynamaya devam ederiz. Şimdi E'ye çektiyseniz agresif oynayın. Çünkü tentakilleriniz her yerde çıkacak ve adamı rahat bırakmayacaktır. Bu oyunun en güzel olayıdır bu arada bizim için. Çünkü adam rahatsız olacak sürekli şimdi. Şimdi bizde de TP'si yok o adamın, onu biliyoruz. Şöyle agresif şuraya çıkarsak daha iyiydi ama olsun. Şimdi devam edeceğim agresif oynamaya. Bu arada bizim takım da yeniliyor. Niye yeniliyor bizim takım? Bot lane mi yeniliyor? Kha'Zix full buradaydı yani. Ben nasıl yenildiklerini anlamıyorum. Neyse, önemli değil. Şuraya da bir tane tiki çıkardık agresif. Farm almaya geldiğinde çekiyorsunuz E'yi. Hemen bak, kuleden de hit yemeyecek şekilde adamı deli ediyorsunuz. Adam da şu an tekrardan girecek bana. Girse de bir şey olmaz. Hop, bir E daha. Tamam. Camille'cım sana bay bay kankam. Sen bir base'e doğru git agam. Tamam, Camille'ı bir daha E'sini kestik. Şimdi bana gelebilirler diye düşünüyorum. O yüzden biraz geri oynayacağım. Camille da base atmak zorunda kalacaktır diye düşünüyorum. Evet, Camille gördüğünüz gibi dayak yiyor. Tamam, ben devam ediyorum agresif oynamaya. Şöyle tentacle de çıkardım. Dive geliyor. Dive setup'ını bilirsiniz zaten benim. E'yi çektik. Bu çok kötü oldu ama. Hop, R'yi de atayım bari dedim de yok. Öldük yani. Yani Veigar'ın arkadan gelmesi çok kötü oldu. Kha'Zix siyasi ikisini keserdim ama Veigar'a bir şey yapamam. Evet. Akali de neden öldü gidip bilmiyorum. O da gidip intihar etti. İlah sindiren artı Sterak alalım, devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamı eziyoruz ama tapa gelen giden bitmiyor. Zaten kulesini de alacağız. Yani Camille birazdan bir şey yapamayacak. Maçı da yeneceğiz. Takım 2 direği kalmış. Diğerlerine de yardım edip yenebiliriz. Kamp yedik. Okey, eyvallah ama sıkıntı yok. Zaten Camille'ı oyun oynatmıyoruz gördüğünüz üzere. Sürekli birileri gelmesi önemli değil yani. Ölmeniz önemli değil Allah'ı da çok. Devam edelim biz. Böyle Veigar Ace'i o kadar lanet bir skill ki çıkamadım da içinden. Yani çıkabilecek bir skill değil. Flash'ım da yoktu. Flash'ım olsa bir şeyler denerdim ama flash'ın olmayınca ölüyorsun öyle. Şöyle burayı pushladık. Bir ward atacağız. Tamam. Buraya da bir tane teke çıkardık. Hemen devam ediyoruz şu kuleyi almaya. Oyunun ilk kulesi değil belki ama top lane'in ilk kulesi olduğu kesin. Hemen top lane'de Camille'ın kuleyi aldık. Güzel. Camille şimdi girecektir. Kaçacaktır geri. O kaçmıyor mu? Kaçmıyorsa kankam gel. Hop. Direkt R'yi attım ya. Aa, Kha'Zix atlaması buraya benim için bir piyango oldu. Güzel oldu baya. Camille'ı öldürebiliriz burada.
Aa, ölmedi mi? Öldüremedim. Allah Allah, niye öldüremedim ya? Keşke Kha'Zix'e vursaydım. Normalde ölmesi gerekti ama son anda Ignite attı galiba son saniyeler, evet. Ignite'ı başta atsa o zamana kadar ona göre oynardım ama son saniye attığı için problem yok. Çivilinin alt timini aldık. Devam edelim. 2v1 oynamaya devam. Sıkıntı yok, ezmeye devam ediyoruz. Bizimkiler 3v2 botta oynuyor bakın. Bana burada karşı takım geliyor ama bizimkiler de bu sefer botta bir şeyler yapıyorlar. Ya bu word benim için. Ben her türlü oyunumu oynarım çünkü. Karşı takım geliyorsa beni caplasın, bana gelsinler diyeceğim ama orada ölmemeleri lazım. Tamam oğlum, ne yapıyorsunuz? Çıkın. Oğlum manyaklar öldüler. Mid'den de iki kule gitmiş. Oo, mid'de bayağı sıkıntıda. Mid'de bayağı sıkıntıda. Veigar Akali'yi de kesiyor. Bizim takım biraz sıkıntılı durumda. Şurada hemen devam edelim. Tak tak ittirmeye. Şu lane'i. Bizimkiler mid'e gidiyor ya, bana gelecekler. Şimdi R flash'ım var. Şimdi R flash'ta güzel bir oyun yaparsam oyunu buradan çevirebilirim. Çivilin alt temi alması sebebim Camille biraz dayak yesin bana vurduğunda diye. Camille da güçlü çar biliyorsunuz. Şimdi bana geleceklerine eminim. O yüzden bir setup hazırlayıp kesmemiz lazım. Derken aim kaçmasa iyiydi. Aim yani nasıl kaçtı bilmiyorum. Aim hitbox'ı da gözükmedi. Şuradan R atalım. R atıp adamı temizlemeye çalışacağım. E kaçırırsanız böyle yapacaksınız. E de çektik. Tamam, öldü Camille. Tamam, hop. Sen ne kadar güçlü olursan ol kanka. Ben Allah'ıyım. Seni her türlü keseceğim. Kha'Zix de geldi. Oğlum bir sal beni. Bir kanka bir salın be. Onu da mı kestik? Onu da kestim büyük ihtimal. Hop tak. Hop tak, sen de öl. Yatın oğlum ikiniz. Siz 5 kişi de gelseniz ikiniz de keseceğim. Bir soru işareti atıyorum hemen. Oğlum ben bu maçı taşıyacağım buradan. Benim adım Berkay'sa ben bu maçı taşırım. Güzel, Veigar'ı da keserlerse çok iyi. Sera'da gidelim hadi. Let's go. Gragas gidip gelip ölecek gibi hissediyorum orada. O yüzden ölmesin. Kaan çıkar mısın buradan? Ne yapıyor orada bilmiyorum ya. Kesemezsin bak onu. Kesemezsin. Çık çık çık. Ya niye oradan giriyor? Buna öyle girmemen lazım. Allah'ım ya. Anlamıyor. İnsanlar gerçekten anlamıyor. Gragas'ın oynadığı oyuna bakar mısınız? Ben E çekerim burada. Anca yapabileceğim en iyi şey budur. Yani Gragas'a karşı ama Gragas'a yardım olarak. Buradan da damage'i bayağı vuruyorum ama yani girmemesi gerekiyor burada yani. Niye girdiğini ben yine bilmiyorum. Ölmek üzere olan bir Camille var, canı yok. Bizim takım da orada yine girip ölüyor. Oğlum niye giriyorsunuz? Manyaklar galiba, benim anladığım olay bu. Flash'ım olduğu için ben agresif oynayabilirim. R flash atabilirim çünkü Caitlyn'e. Blitz Bey şuradan çekebilir. Ya çekme. Bizim takım trollüyor yine oyunu. Tamam, Blitz'i çektik. Blitz'ten de bir E çektik. R istiyor Blitz galiba. Ağzına vurmamızı istiyor, evet. Caitlyn'i de keselim. Hop, onu da kestik. Caitlyn'i de kesmek istiyorum. Evet lan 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 lan. Şurada tentacle vursa var ya. Tentacle şurada çıkıp buna vursa ölecek. Ama tentacle de çıkmadı. Belki yer tentacle damage'ini yemeyecektir. Yok, dodge diyor. Tamam, sıkıntı yok. İkisini kestim de yani bizim takım ne yapıyor anlamadım. Ejder çıkacak şimdi. Daha ejderini TP atabilirim. 25 saniye var oyuna. Bu oyunu taşımak için elimden geleni yapacağım. Ama bizimkiler yine bu sefer Veigar ölmesinler. Hop tamam, Veigar hata yaptı orada baya.
TP'm var ama 14. Aa, ne yapıyorsunuz oğlum? Tamam, ona da onu da alın, onu da alın. Sonra Drake'i alın. Tamam olsun, Drake'e çok güzel takım. Şimdi bizim takım Drake'i alır. Ben de mid'e TP atayım. Mid'i darlayayım. Hemen TP attık. Drake'e gideceğiz buradan diye. Oyun 3. Drake'i çünkü bitirip hemen Elder'e de gidebiliriz. Beni çeksen ne olacak Blitz? Çeksen ne olacak ama ben çekersem sıkıntı büyük Blitz. Hemen gördüğünüz gibi Blitz'i yolladık base'e. Gragas da Drake'e doğru gidiyor. Tamam, ben de kuleyi darlayayım. Kuleyi darladığım için karşı takım Drake'e gidemeyecek. Ben hemen darlamaya devam ediyorum kuleyi bilerek. Şöyle gördüğünüz gibi kuleyi de rahat aldık. Flash'ım gitti. Sorun yok. Ne kadar kamp atsalar da bu maçı taşıyacağız. Şöyle Blitz'i çektim. Blitz'e de vurduk. Tamam, Blitz'i yine base'e yolladık. Okey. Bizim için okey. 2K'da golden var. 3. ejderi de aldık. Blitz zaten sürünüyor. Hatta buradan hasarı devam da edebilirim. Ölsem bile worth yani. Evet, Kha'Zix de geliyor. Blitz de geliyor. Blitz beni çeksen ne olur, çekmesen ne olur kanka. Çek bakayım. Ama Veigar gelirse bir tık sıkıntı olabilir. Yok yok. E çekersek Veigar'da onu da indiririz. Ya şimdi range'leri çok yüksek. Caitlyn'leri, Veigar'ları var. Veigar E atabilir. Çıktım, tamam, güzel. E'sini de harcattık. Caitlyn'de E çektiğimize göre diyecektim. Tam bir adım geri atmasa çekilmişti. Tamam, güzel denedi. Ben tapa doğru gideyim hemen. Karşı takım Ayşe. Hatta ben Sterak alıp gideyim. 2200 gold'um var. Ezreal öldü. Geçmiş olsun Ezreal'a. Ezreal ne yapıyorsun kankam? Allah için ölme ya. Evet, orada ölecek büyük ihtimal. Ben hemen şimdi Ruh Gömleğine de gidiyorum. Bitte de Gragas ölmüş. Bizim takım yine intihar timi biliyorsunuz. Hatta burada ikisi ölüyor. Çok kötü ya. Niye böyle oynuyorlar bilmiyorum. Allah. Ezreal'ın skill'lerini izledikçe tilt oldum ama güzel kestiler. Bizim hemen bir yerle ihtimal. Bir Drake daha kaldı bu arada. Onu da söyleyeyim. Şimdi devam ediyorum. Biri daha gidip öldü. Ezreal'mış. Takım intihar timi dediğim gibi. Şurada Caitlyn benim tentakilleri kesiyor. Birisi şuradan Veigar'la birlikte gelecek. Veigar'dan yine çekersem okey gibi benim için. Çünkü şöyle vurmaya devam ediyorum Veigar'ı bayağı. Tamam. Veigar damage yedi biraz ama kesebilsek daha iyiydi. Şöyle Caitlyn'e de tek W vuralım. Hatta E çekeceğim Blitz'ten. Güzel. Blitz'i de dövelim. Cait bana vurursun ama benim canım öyle gitmez. Bunları bir agresif oynamak lazım ama flashsız zor ya. E de çekemiyorum. Range'leri o kadar yüksek ki. Blitz'ten çekebiliyorum anca. Blitz de yine dövmeye devam. Blitz yine sürünecek orada. Tamam, güzel. Güzel bizim için burası. Tamam. Şuradan devam edelim. Şöyle hemen. Ezreal ultiyle Veigar'dan E çektik. Tamam. Veigar'ı da base'e gönderdim. Yani tek başıma bakın ne kadar range hero'larla savaşıyorum. Yani range hero'lara karşı oynamak da kolay bayağı. Güzel. Veigar bir damage de oradan yedi. Veigar'ı salmayan tentakillerimiz var. Tamam. Caitlyn hatalı oynuyor şu an, ölecek. Hop takviye attım. Tentacle hızlı vursun. Buraya kadar alalım hemen 500 gold'u. Tamam. Bu da range şampiyonlara karşı oynanması gereken Illaoi oyunudur. Beni öyle tek deme işte kesemez çünkü MR çektim bilerek. Ölmek üzere Veigar'da. Güzel. Veigar'ın ultisi yok. Onu da hemen dipnot geçelim.
Evet, Blitz flash attı, o da değmedi. Blitz ne yapıyorsun kanka? Seni keserim Blitz, yapma. Q'un yok. Evet ya, Blitz ne yapıyor bilmiyorum ya. Beni o Ignite falan attı lan oğlum, manyak mısın Blitz? Bizim takım baron alıyor. Bunlar beni kesme derdinde ikisi. Şöyle bir can yenilesem biraz. Hadi. Evet yeniliyorum, hop tak. Kaçın lan ikiniz. İkinizi de keserim. İkinizi de. Hop. Ölecek Veigar. Veigar ölsün bari. <laughs> Hop o da öldü. <laughs> Oğlum siz kimsiniz benim Allah'ıma karışıyorsunuz ya. Bir soru işareti atalım hemen karşıya. Base atıyorum ben de. Ruh gömleği bitmek üzere. Şunu da aldık. Ruh gömleğini de aldık. Let's go. Bu arada arkadaşlar bu illaoi Try kanalını, illaoi Try'e özel kanalım var. Oraya illaoi Try videoları atıyorum. Orayı bilmiyorsanız orayı da açıklamada var zaten. Bakabilirsiniz. Derken o çok kötü çekildim. Bu benim hatam bayağı. Çıkamam oradan. Hop tak, bari birilerini götürelim giderken dedim ama kimseyi de götüremedik. Ah be, benim hatam ama Camille da ölmek üzere. Çekilmeyecektim burada. Sorun yok, sorun yok. TP'yiz derken Ezreal oradan. Kill'i de aldı, güzel. Nice nice. Devam ölümün dansı. Şimdi Drake'e 43 saniye var. Benim 32 saniye TP'me var, doğma var. Hemen TP atar oraya aldırırız. Bu arada hala Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlar varsa Instagram'da açıklamada var. Instagram'da da takip edin. Şu an tatildeyim. Size tatilde atap yayını falan fistan yayınları açacağım ve aynı zamanda size vloglar falan ayarlayacağız. Güzel şeyler yapacağız. Instagram'da takip etmeyi unutmayın derken o Gragas güzel oynadı orayı. Ben de hemen TP'ledim bizimkiler ölmesin diye. Caitlyn'in dikkatini dağıtmak için. Güzel. Thresh çekti. Hop tak. Ah be, alamadık. Hemen maçı bitirmeye doğru geldik. 4. Drake'i almamıza bile gerek yok. Veigar botta zaten defleyecek kimseler yok. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi kamp yedik. Ezmeye çalıştılar ama bu maçta en iyi illaoi build'i ilah sindirendi. Çünkü kan içenlik bir olay yoktu. Dibime girmiyordu Caitlyn Veigar. O yüzden bu maç güzel bir build aldık. Yani diğer maçlar karşıda yakına giren tanklar vesaire olan maçlarda da yapmanız gereken build söyledim size, kan içen çok güçlü oluyor. Veigar'dan bir E çekeyim de ölsün ya. Şu Veigar'ı bir kesmek istiyorum. Sonya bastı ama nereye kanka? Son pişmanlık neye yarar Veigar? Hemen şu Camille'ı da keselim. Camille da öldü. Maçı bitirmeye doğru gidiyoruz. Şöyle E denedik. E olmadı. Hop tamam. Caitlyn'e R flash artık. En son çare. Tamam. Beni öldüremez. Zaten sabaha kadar vursa anca öldürür derken Ezreal'la 4'te 4 attı. Ben de 50 altın almaya çalışacağım. Hop tak 50 altını da aldık. Hasar tablosuna bakıp videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.